Değerli izleyicilerimiz merhabalar. Aydın Didim, Marka Emlak Grup. Ben Yüksel Duymaz. Sizleri bugün denize çok yakın 350 metre mesafede küçük havuzlu bir site içerisinde aidatı gayet az, aidat 30 ve 50 TL arasında olan bir ara kat 2+1 tanıtıyorum değerli arkadaşlar. Denize çok yakın. Buradan şortunuzla deniz kıyafetinize denize gidebileceğiniz bir mesafede. Dilerseniz burada aynı zamanda havuzda girebilirsiniz. Havuzda çalışıyor. Sadece aidat burada. Şu an bu yıl itibariyle 50 TL civarında. Evet, yüksek bir aidat yok. Ve göstermiş olduğum gibi 2 WC, 2 banyolu olan büyük balkonlu bir dairemiz. Dairemizi eşyasız boş olarak vereceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çift balkonlu. Evet, gayet kullanışlı. Binamızın yaşı değerli arkadaşlar 10-12 yıllık civarında bir dairemiz. Bakın bu eşyalı olarak kullanılmış şekilde kullanılıyor şu anda. Eşyalı olarak ne kadar kullanması rahat olduğunu gördünüz. Cepheleri açık. Serin bir bölgede, elit bir bölgede. Yani burası Altınkum Mahallesi. Denize çok yakın olarak söyledik. Bakın banyolar ne kadar rahat, gayet kullanışlı. Fiyatı gayet uygun. Fiyatımızda yüzde olursa indirim yaparız, kolaylık yaparız. Değerli arkadaşlar. Bakıyorsunuz holü ne kadar rahat. Şu andaki yeni yapılan dairelerden gayet kullanışlı. Evet, salona girdik. Bakın bir oturma grubu çok rahatlıkla kurulup ve kullanılıyor. Şu andaki bu dairede bu maalesef yok. Biliyorsunuz. Bu şöyle detaylı göstereyim. Evet. Görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Mutfak gayet ayrı mutfak gibi ayrı duruyor. Burada büyük bir terasa sahip.
Vallahi tam teras. Hadi kaç buradan, biz kaçalım.
Yok, problem yok abla. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Ben size göstermiyorum. Merak etmeyin.
Her taraftan gözüküyor.
Arkadaşlar ev sahipleri olduğu için onlara küçük bir rahatsızlık verdik. Herhangi bir sorun yok. Şu balkonu gösteriyorum. Balkonu gerçekten teras şeklinde çok büyük. Dediğim gibi yüzme havuzu da var. Küçük bir aidat da var. Denize yakın ekonomik ev isteyenler bu eve talip olmanıza arzu ve sizlere istirham ediyorum değerli arkadaşlar. Evet. Bizlere 7-24 saat ulaşabilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olun. Abone olduğunuz süreç içerisinde seçenekleriniz gayet çok olacaktır. Bu çekmiş olduğum dairelerden en uygun denize yakın dairelerden birisi. Değerli arkadaşlar tekrar teyit ediyorum. Bu daire değerlendirmenizi elinizi hızlı tutmanızda fayda var. Her şey gönlünüzce olsun. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.